Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar, her zamanki gibi. Roblox videosuna gelmesini pek çok istemiyordum ama ben değişiklik olsun diye size getirdim arkadaşlar, yükledim. Şimdi arkadaşlar Heroes'u oynuyoruz. Joker vs işte galiba nasıl anladığım kadarıyla. Hadi kardeşim. O Superman. Superman. Arkadaşlar öyle oynayacağız. Şimdi Superman'in ilk önce şöyle gidelim. Biz önce adam olduğumuz için arkadaşlar her yere uçabiliyoruz. Her yere tat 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 tat. Tat tat. Lan lan. Bak uçma uçma kardeşim uçma. Lazerleri de alalım arkadaşlar. İşte bilgisayarım çok kasıyor. O yüzden galiba şarjım oluyor arkadaşlar. Biz hemen evet arkadaşlar, ben şarjımı taktım geldim. Arkadaşlar burada boş yerler bulmaya çalışıyorsunuz. Boş yerler bulamazsınız. O zaman kötü oluyor. Ben ilk Spider-Man olmuşum arkadaşlar. Bir yerde uçma özelliğimiz var. Ama arasında da laktan mıdır nedir arkadaşlar. Her yere gidebiliyoruz. Buraya gidelim. Olunca da oldu. Olunca da böyle. Burada arkadaşlar direkt böyle yaptığınız mı işte düşmanlar falan gidiyor. Öyle gidiyor arkadaşlar. Oslo. Hemen alalım. Kaç istiyor? Hemen tırmanalım. Dat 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 dat. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Yes, yes. Arkadaşlar bir dakika. Yes. Dat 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 dat. Arkadaşlar bir dakika. Dat dat dat. Arkadaşlar buraya galiba montaj ekleyeceğim. Ekleyebilirsin tabii arkadaşlar. Kostüm. Ben ilk önce kostüm alayım. Şöyle de salam da. Bize gelen olursa ağzına burnuna bassın. Lan.
Yok arkadaşlar.
Ben Yanlış anlaşılmasın sakın ha, inanılmaz Ağlarım tıpkı sinirlerim gibi çelikten buraya gel.
Örümcek Adam. olan. Arkadaşlar bu şekilde dinledim.
Suç oranının düşmesinde payım var sanırım. Üstelik de bütün kızların Haydutları birer birer kodese tıkarım.
kalbini çalarım.
Lanet olsun adamım.
Ah, öldüm.
Büyük güç büyük sorumluluk demişti amcam.
Lan bundan sonra unutmayacağım.
Hayatım boyunca bunu Yarının kaderi sanırım Direniyorum yılmadan, asla yorulmadan.
benim elimde. Adam.
Örümcek sezgilerim delirdi. Acaba sorun ne ki? Hangi kendini bilmez bana sorun çıkarabilir ki? Rehine kurtaralım, yangına da atalım. İhtiyacı olduğu zaman ben hep oradayım. Örümcek isterim tehlikeye önceden haber verir. Bu şehirde gemiyse
Arkadaşlar ben birkaç dakika konuşmayacağım. İşlerimle falan oynayacağım. O yüzden rahatınız olsun.
aşikar. Daha bu Babasının küçük oğlu işte karşınızda
Harry. Kanımı vermediğim için bana kin tutan biri. 20 yıllık arkadaşını 20 saniyede sattın. Bu kadar aksiyon yeter. Kodese doğru hadi. İşte karşınızda ben
Örümcek Adam. Zalimlere göre
baş belası olan. Fark edemezsin sessizce gelirim ardından. Görüş alanıma girdim mi kaçış yok avlarımdan. İşte karşınızda ben örümcek adam. Zalimlere göre baş belası olan. Fark edemezsin sessizce gelirim ardından. Görüş alanıma girdim mi kaçış yok avlarımdan.
Ah. Evet. Sor mu istiyorsun?
Tek boynuzlu mahlukat, tek hücreli beyinsiz. Sizce ben şu an kimden bahsediyorum dersiniz. Onun adı Rhino. Ortalığı yıkar, parçalar, başka bir halt bilmez. Senin varlığın gereksiz. Kertenkele ailesinin yeni üyesi Connor. Bulduğu formülün kendinde işe yarayacağını sanır. Ama öyle olmadı. Karşınızda yeşil dev sana like atmaktan bak elleri oldu nasıl. Felicia var bir de. Kedi canına yediğim. Kedi kadın derler ona. Biraz hırçın birisi. Gel pisi pisi. Uyku vaktin geldi. Oyalama beni. İşim gücüm var hadi. Bir kaza sonucu Max oldu Elektro. Kişiliği de değişti bunun. Egosu da arttı. Bir anda masmavi oldu. Elektrik saçlı. Üzgünüm ama seni durdurmam şarttı. Kendini usta sanan adam. Karşınızda Kraven. Önce iyi oynadı, sonra ardından saldırdı. Güya beni eğitecek, avcı yapacaktı. Ama planı tutmadı. Avcı avlandı. Ve sen Carnage, sen de nereden çıktın?
Biraz kızar ateşte. Söyle canın yandı mı? Aslında pek umurumda değil. Sonuçta kaybedeceksin. İşte yerle bir oldun. Söyleyecek sözün kaldı mı? İşte karşınızda ben örümcek adam. Zalimlere göre baş belası olan. Fark edemezsin sessizce gelirim ardından. Görüş alanıma girdim mi kaçışım yok avlarından. İşte karşınızda ben örümcek adam. Zalimlere göre baş belası olan. Fark edemezsin sessizce gelirim ardından. Görüş alanıma girdim mi kaçışım yok avlarından.
Arkadaşlar üzgünüm, video durdurmam lazımdı. O da baskını yedim az önce. Şimdi ölmem lazım. Ölelim arkadaşlar. Oha. Oha ölmedim. Öldüm kardeşim ben öldüm. Öldüm. Spider-Man ölmez. Spider-Man ölmez. Arkadaşlar bu arada tipim çok kötü olduğunu biliyorum. Arkadaşlar webcam neden gelmiyor? Bunu da açıklayayım size. Şu videoda. Arkadaşlar neden gelmiyor? Çünkü arkadaşlar pek çok istenilmedi. Aslında istenildi. İstenildi ama arkadaşlar pek çok sizin tarafınızdan olmalı. Kesin benim aşağıda bir yerler var. Bir kişi var. 25.000 yapıp su bordu da açalım arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bir su bordu açalım çünkü çok uzun zaman edeceğiz. 7 dakika olmuş videomuz. 10 dakika olunca kapatıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. GTA 5 videosunun gelmesini istiyorsanız bunu tam tamına 20, 50 like ya da 20 like 50 like atmanız yeterli. Hem Roblox çektim diye şerefine 20 GTA 5'in de gelmesi için de 30 like, toplam 50 like. Hadi bakayım size geçmiş olsun. Evet arkadaşlar ben 25.000 lira doldurdum. Yani bana bazen sallanma oldu, hemen açıyorum. Herhalde sen Spider-Man şeklini mi yapıyordun ha? Sen Bike'ı da var arkadaşlar, inanamıyorum ben buna. Arkadaşlar bu yakın uzanır mı? Peki şuraya kadar. Ya.
Uuu, silah. Aa, bu Kaptan Amerika'ymış. <laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> bütün her şey oldu ya arkadaşlar. İnşallah videomu beğenip izlemişsinizdir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlar ise abone olmayı unutmayın. Like atıp atmayı da unutmayın.